İnsanların sözlerini çok takma. Ne kadar iyi olursan ol, birilerinin hikayesinde kötü olacaksın. Her zaman içinden geleni yap. Çünkü seni her şekilde yargılayacaklar. Eğer bir insanı gerçekten unutmak istiyorsan, onunla yaşadıklarını değil, onun sana yaşattıklarını hatırla. Bir şeyi özleyeceksen en çok da kendini özle. Masumluğunu, çocukça saflığını, hiçbir kire bulaşmamış zamanını. Yalnızca dertlerini, sorunlarını, felaket hikayelerini, korkularını ve yargılarını paylaşan insanları bırakın. Biri çöpünü atmak için bir çöp kutusu arıyorsa o sizin aklınız olmasın. Her konuda böyledir. En faydalı bilgi deneyimleyerek ve bedelini ödeyerek edindiğindir. Kendini beğenmiş insanlar başkalarını kendine hayran sanır. Kötülüğe sessiz kalmak sabır değil, kötüye yardım etmektir. İki sebep için değişiriz. Ya yeterince öğrenir ve değişmek isteriz ya da yeterince yaralanır ve değişmek zorunda kalırız. Dünyadaki en huzursuz insanlar kalbinde haset ve kin olan insanlardır.